Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Metal War oynuyoruz. Metal War ne diyeceksiniz arkadaşlar? Benim sevdiğim bu oyun türü gerçekten hani bilmiyorum artık ne kadar inanırsınız ama çok sevdiğim bir oyun türüdür. Ee, tabii Metal War sevdiğim bir oyun türü değil. Metal War normal bir oyun ama oyunun türü sevdiğim bir oyun türü. Peki neden diyeceksiniz abi? İki sebebi var. Birincisi, çok küçüklükten beri ben bu tarz oyunlar oynarım. Örnek vermek gerekirse reklam gibi olmasın, Dragon Fable. Hani ne kadarınız biliyor bilmiyorum ama çok hani efsane bir oyun daha benim için. Çok oynardım. Hile de yapardım. Nedir o? Bir sürü hileler falan var. Neyse işte hani çok efsane bir oyundu. Oradan işte hani onu çok sevdiğim için şu an bunu da gerçekten böyle görünce böyle bir duygulandım anasını satayım. Ulan dedim vay anasını satayım. Bir de evet bu arada geldi mesaj geldi yine anasını satayım. Yine bayağıdır mesaj gelmiyor. Aç sen videoyu, mesaj gelsin. Neyse arkadaşlar. Bir de arkadaşlar güzel olan kısmı, bunun sevdiğim kısmı modern oyun teknolojisiyle şey birleştirilmiş. Eski çağ oy- yazmayın. Eski çağ birleştirilmiş. Hani eski çağ oyunları birleştirilmiş. Anladınız mı? Hani demek istediğim bu. Bir de bir sevdiğim kısmı daha var. Önceden hatırlıyor musunuz? Bir tane oyun reklamını yapmıştım. Aha aynı teknoloji. Şey yok. Yükleme yok. İndirme yok anasını satayım. Açıyorsun siteden oynuyorsun. Çok hoşuma gitti bu. Direkt arkadaşlar oynamaya geçmeden önce hani oyun Metal Slug'ı da andırıyor. Onu da söyleyeyim. Metal Slug zaten adı da Metal War yani. Dur bakalım. Ben daha bir level'ım arkadaşlar. Öyle hiçbir şey yapmadım yani da. Ee, ne yapalım abi? Black Man'e mi gitsek? Anna var bak burada. Anna var. General, bu general niye zıplıyor? Ve general neye biniyor öyle? Tövbe tövbe. Hmm. Bu şu an full Türkçe mi? Bir dakika. Full Türkçe galiba. Market falan. Full Türkçe aynen. Oyun arkadaşlar Asya ve Brezilya'da falan bayağı oynanıyordu. Bu Türkiye'de yeni gelmiş. Bayağı Türkçeleştirilmiş. yüzde yüz Türkçe galiba şu. Aynen yüzde yüz Türkçe olmuş. Yazmayın. Neyse. yüzde yüz Türkçe olmuş. İşte bu ilk sunucu da şu an dolu. Onu da söyleyeyim. Neyse bir dakika. Bu neymiş? Refah salonuna gir. Hadi refah. Yoklama al. Neymiş bu? Oha! elli bin altın mı kazan? Ne? V I P mi? Aa yok, V I P olmamışım. He. Ama bir şey kazandım. Ben bir şey kazandım ama. Ee, o zaman biz bir görev yapalım abi. Al lan gö- Ah şimdi askeri ilave şeyleri kaybedebilirsin, silahlarını hazırla. Ya oğlum bana sorun. Hadi lan. Görev al oğlum. Aha al. Nereye gidiyor? Otomatik aranıyor. Görev mi aranıyor? Herhalde görev. Aha. Büyük düşman büyük. Gel abi gel, birle başlayalım. Biz direkt kaşınmayalım da.
Şu oyunda binek sistemi falan da varmış. O binek sistemini istiyorum ama ben binek istiyorum. Bana binek verin. Niye bineğim yok? Tabii bir level'ım çünkü. Ne kadar zekice. Şimdi böyle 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 hop, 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 ben böyle fazla güzel oynarım arkadaşlar böyle oyunu. Ya siz hayırdır ya. Siz hayırdır abi. Siz hayırdır. Oğlum bak böyle oyunlar oynayınca vallahi o Dragon Fable çok aklıma geliyor. Müthiş anam. Oğlum lan yavaş, tövbe heriflere bak, yavaş oğlum yavaş, tek tek gelin lan. O değil de ben niye kız karakter seçtim bilmiyorum. Gizli ninja falan diyordu karakter seçiminde. Hocam al lan al, basılı tutuyorum al hadi. Hah bok yiyin al. Anam anam hoc-, ah, hah, hadi. Ne yapacaksın abi, ne yapacaksın? Bomba da atarım, her şeyi atarım anasını satayım. Dur lan kendi bombama kendim şey yapmayayım da. Oğlum siz hayırdır lan siz ha- Merhaba hocam buyur. Seni mi kurtaracağız? Ka- lan oğlum seni mi kurt... Tehlike... O ne lan? Şşş. Anam boss fight mi? La oğlum. L mi? Bir dakika L ha. Bomba. Şşş, yalnız bak bu. Lan! Oğlum bu bizi sıkıştırdı. Tövbe. Bak bunun amacı baş... Anam anam anam. Abi daha bomba fırlatamıyoruz. Ne bok yiyeceğiz? Bomba falan fırlatamıyorum. Anam. Yerden falan mı toplamamız lazım bombayı? Onu da bilmiyorum ki anasını satayım. Sen hayırdır ya? Sen hayırdır oğlum bak vallahi yavaş ol ama ayıp ediyorsun ha. Ben galiba bombayı bitirdim arkadaşlar, artık full böyle. Aynen aynen ama ağzına verdim. Ağzına verdim sucuğu. O baba bak saç çık. Tipe bak. Hop toka çıkartıyor böyle. Ne kazandım? Bölüm başarılı. Bir bekle. Hocam ooo Kevin yakışıklıymış ha. Benim de karakterim kız olduğuna göre. Gay değilim, yanlış anlamayın. Ah, oyun Firefox mu? Savaş gücü. Ana süper silahlar. Ödül al. Bunu da istiyorum. Ödül al. Görev bitir. Oha. Level mı? Ne yaptım? Bir tane daha şey. Firefox. Bu ne? J'ye basarak alınabil... Ana. Bunu mu al? Pompalı. Oğlum var ya öyle bir pompalarım ki. Süper silah için. Kurtardığın gizli servis anlarının tedavisi için düzenlenmiş çok iyi. Tamam. Görevi kabul et. Let's go to the görev. Ney? Azıcık biraz besin sıvısı ekle. Tamam. Dragon mu olur? Neyse. Dur bakalım. Görev al abi. Git abi git göreve. Git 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 git. Bu arada arkadaşlar ben Facebook'tan giriş yaptım. O adım, oyundaki adım atomicys. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum. atomicys. Facebook'tan da giriş yapılıyor. Oradan da oynanıyor. İstiyorsanız oyunda eğer arkadaş ekleme varsa ki vardır. Şurada birlik, grup, özel bilgi, dünya olduğuna göre var yani. Hani şey yapabilirsiniz. Beni ekleyebilirsiniz. Takılırız ya. Lonca kuralım lan. <laughs> Birlik yapalım arasını satayım. Dur şu büyük düşman iki. Bu çok büyük anasını satayım. Heh gel abi gel. Gel sen de gel. Babanız gelsin lan. Babanız gelsin oğlum. Oh.
Güçlü iz. Elit birim, hızın çok yavaş. Ben... Oğlum bir... Generalin kızını kurtarmak için şimdiden itibaren hızla koşmaya başla. Tamam. Alçak. Güçlü iz. Bu bayağı... Nece konuşuyor? <laughs> Oo, koş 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 koş. Oha yalnız çok... <laughs> Yalnız ben biraz hayvanlık mı yapıyorum? Bir dakika. Hop tamam. Ne? U tuşu mu? Of. Gel lan gel. Sen misin? Aa sen değil misin? Sen misin? Yok sen de değilsin. Biz tank mı? Oo hocam bir dakika hocam. Özel gücümüz galiba bitti. U tuşu ile seri öldür. Hop. Oy oy oy. Oha yalnız beni bombalıyor. Sen kimi bombalıyorsun oğlum? Ha bitti galiba. Galiba aha help. Oğlum gel sen de gel. Sen de gel. Gel. Siz bana bari bir yardım edin oğlum. Şöyle bir Assassin's Creed'deki Brotherhood olsa var ya, şu kurtardıkların sana katılsa, sana yardım etse falan. Oo! Yalnız yavaş yavaş o attığın ne anasını satayım. Manyak mı? Ya oğlum ama yalnız dur lan, canım bayağı gitti. Ne, neyle zıplıyorduk? K ile zıplıyorduk da. Lan yavaş. Allah Allah oğlum ben sana ne ettim ya? Ben sana ne ettim? Ne varsa kendinize... Dur zıplayayım unuttum. Dur. Heh, tamam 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 dur dur dur. Ne oldu lan? Ne oldu anasını satayım? Hepiniz mi mal olursunuz lan? Hop böyle çıkartırım. Altın iki yüz kırk, X P altmış beş, ganimet dört yüz yirmi. Oba tamam. Güzel. Oo, hemen donat ne abi? Kazanılan yeni ekipman. Neymiş bu? Savaş gücü bin yedi yüz. Savaş gücü yüz. Şu adamlar gerçek insan değil mi? Aynen gerçek. Bir dakika mesela. Yalnız tek kız ben miyim abi aralarında? Gerçekten tek kız ben miyim? Vay anasını satayım. Şu an ben kaç level'ım bu arada? yirmi dokuz level ulaşınca çünkü arena savaşları açılıyordu. Başkalarıyla savaşabiliyorduk. O çok eğlenceli. Ben üç level miyim? Ben galiba üç level. Level yirmi mi? Ha bir dakika yok. Level'ım nerede la benim? Ee, level kaç? Ben görmüyorum ya. altı galiba ya da dört mü sıfır mı? Arkadaşlar video çekme programı öyle bir şey hani öyle bir şekilde yerleştirmişim ki anasını satayım. O üsttekini ben göremiyorum şu an. Büyük ihtimal siz de görmüyorsunuz. Neyse ben bir level'ım ama hani yirmi dokuz değil onu biliyorum en azından. yirmi dokuz olunca çünkü şey oluyor. Ee, şey açılıyor. O şey aç. Anladınız siz işte. Ya oğlum çok hoş. Dur bir dakika ben bir görev daha yapacağım. O şeyi de öldürmek. Görev bitir abi. Ne verdin bana? Görev tamamlandı. Geliştim. Level yedi tamam. Daha demin altıymışım. Görev al abi. Yeni görev. Amansız saldırı. Sen şimdi gel. Gel senin. Gel abi gel. O değil de parmağımı öyle bir bugün büktüm ki. Öf öf öyle bir incindi ki anasını satayım. Mission start. Gel abi gel. Gel. Hocam sen burada nasıl tek başına esir kaldın geri zekalı? Ya oğlum. Ha bir de aa bunları patlatacağız. Oha gold mu veriyor? Bak ben bu görevi sevdim. Ha ama şimdi savaş tamam tamam tamam.
Hocam bu oy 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 hop. Oba tamam dur. U tuşuyla seri öldürüyoruz. Go go go. Raj bir Raj bir Raj. İyice C S'ye döndüm anasını satayım. Raj Raj Raj. Yalnız yemin ediyorum şeydeki e, C S'deki Ruslar gibiyim şu an. Anam! Bak C S'deki Ruslardan farkım var mı şu an? Siz söyleyin abi. Oynayan bilir. Şu an <laughs> C S'deki Ruslardan. Şşş, şşş. Hocam öyle helikopter falan olmuyor. Ben bildiğiniz küçük bir kızım. Şaka yaptım, küçük değilim. Gelin bebeğim. Hop hocam hocam o. Oğlum unutuyorum neyle ateş et. Lan! Ha, zafer almışım. Level sekiz oluş. Bu bu muydu lan ama şey düşman? Bu bayağı kolaydı bu seferki. Şehre dön abi. Dön abi direkt. sekiz level olduk. Güzel güzel. Hemen donatanız. Ben bir iki bölüm bir iki şey daha yapayım lan. Bu ne abi? Sizi arkadaş olarak ekledi. Burat Hum. Gel lan gel. Ben buna bir mesaj karaktere bakalım. İsmini kop ismini niye kopyalasın? Neyse dur bakayım bu ne? Aa envanter falan. Oo ne güzelmiş lan. Kamuflaj. Abi üstüm. Peki bir dakika, bunları değiştirince acaba üstümüzdeki de değişiyor mu? Evet arkadaşlar kusura bakmayın geldim ama fail yapıp geldim. Ben bundan sonra oynadım. on iki level oldum. on iki level'a kastım. Kaydetmemiş beyefendi. Beyefendi kaydetme programı kaydetmemiş anasını satayım. Sinirlerim bozuldu. Neyse yapacak bir şey yok. Sizin için o zaman bir görev daha yapayım abi. Hani o kadar şey anlattım. Dedim efendime söyleyeyim oyunu keşfettim azıcık. Ödül aldım. Dedim yirmi level'da birlik oluşturuluyormuş. Bosslara birlik olarak dalabiliyormuşsunuz. Hani böyle arkadaşlarınızla birlikte bosslara görevlere dalabiliyormuşsunuz dedim. Güzel güzel şeyler anlattım. Karakteri gösterdim. Dedim fizik otuz değil doksan altmış doksan ama otuz yazmışlar. Şaka yapıyorum. Ee, bakalım çantayı göstermedim lan. Çan- Oo bunları satabiliyor muyum? Aa sat var. Ben bunları satayım ya lan. Bir dakika. Oğlum sen orada. La oğlum dur şurada. Heh sat. Ne kadara satarım ben seni? Bu eşya satılamaz. Bunu sat. Altın sa- sat anasını satayım. Altın gelsin biraz. Tamam. İstemiyorum ben onu. Göreve tıkla. Bir tane görev yapalım. Ondan sonra kapatacağım ya. Sinirim bozuldu oğlum. Yine kaydetmemiş. Ya var ya her böyle bir video çıktı. Yap, yap, ıı, her konuşamadım. Her bir video çektiğimde bir bok, bir bok oluyor ya. Sesli isabet ne lan? Şimdi güçlü izin konvoyunun konumu ortaya çıktı. Hemen konvoyu ko kovala. <laughs> Güçlü izi mut güçlü izi mutlaka çekmeliyim. Ne oluyor lan? Gidelim. Anam. Şşş. Siz hayırdır lan? Oo yavaş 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 hocam yavaş. Hop. Hocam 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 hop anam. Tamam güzel, sen de öyle abi, şu altınları topla lan. Oha. Yavaş yavaş hayvan herif. Yavaş yavaş yavaş. Az yavaş olun, abartıyorsunuz ama ha. Pisliklere bak nasıl vuruyorlar. Ben size ne ettim lan? Allah Allah arkadaş, sanki aile bacınızı, neyse bacınızı sevdim. Tabii ki. Çok sevdim. Zaf Çok zor bir görevdi. <laughs> Bayağı zordu. Şehre dön. Görevimi alırım, tamam. Küçük görev, küçük görevler büyük ödüller. Severim. Aslında her türlü ödülü severim ben. <laughs> Görevi bitir. Tamam, bu da bitti. Savaş gücü iki bin yüz. Vallahi bayağı kastık ha. Hücum hızlandır. Yok, şimdi ben daha görev yapmayacağım. Neymiş bu? Teknoloji. Geliştirme tıkla, binek, tank, kanat, as. Tank tamam, binek, kanat, moda. Kadın asker. Ha, bunlar daha bende açılmadı. Aynen, bunlar herhalde şey olarak e, yeni level'larda, ileriki level'lardan. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hemen bilmeniz gereken bir iki şey daha söyleyeyim. Kayıt linkini, oyunun kayıt linkini aşağıda bulabilirsiniz. Oradan kayıt olabilirsiniz. İster Facebook'unuzda ister normal olarak. Hani gelip beni de eklerseniz bir birlik falan oluşturabiliriz ama birliğin adı oyunbaz olacak. Öldürürüm sizi başka bir birlik isterseniz. Neyse. Bu arada bunları ben alayım. Yine ödüller falan filan gel. Ödül çek! elli k altın, yine elli k altın. Bunu bir dakika sonra mı? otuz bir dakika sonra. otuz bir. Bu ne? Kullanılabilir paketi. Bunu da açalım. elli bin altın. Ha tamam. Şu bir dakika, ben bunu beklemem ya. Neyse bakalım. Bu ne? Açılış etkinliği. Çaylak hediyesi. Sen bana çaylak mı demek istiyorsun lan? Ne aldım? Bayağı şey aldım ha. Bayağı aldım lan. Bu ne abi? Şanslı çaylak çantası. Ödül al. Oğlum ben bayağı bir şey aldım. Ben bayağı aldım ya. V I P iki efsane parti. Üh. Bunu satabiliyor muyuz? İyi para eder lan. yüz. Ya yürü git lan oradan. yüz ne kadar iyi para eder dedik. yüz dedi ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Dediğim gibi kayıt linkini aşağıda bulabilirsiniz. Diyecek başka bir şeyim yok. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.